Evet arkadaşlar, güzel bir A Y T matematik sorusuyla yine karşınızdayım. Bakalım sorumuza. İlk terimi iki, ortak farkı A olan bir aritmetik dizinin ilk on iki teriminin toplamı ile ilk terimi on dört ve ortak farkı B olan başka bir aritmetik dizinin ilk altı teriminin toplamı birbirine eşittir. Buna göre A ve B birer pozitif tam sayı, buna dikkat, olmak üzere A artı B en az kaçtır diyor. Şimdi biz neyi öğrendik dizilerde? Ortak fark verildiği için toplam formülü şöyleydi. Bir de aritmetik dizi olduğuna dikkat edelim. Burada bu önemli. Geometrik ve aritmetiğin çünkü toplam formülleri farklıdır diyoruz. Şimdi S N'i biz nasıl yazıyorduk? N bölü iki, iki tane A bir, A bir dediğim burada ilk terimde, artı N eksi bir D diyorduk. D de neydi? Ortak farktı. İlk önce ilk on iki terim dediği için onu hesaplayalım. on iki bölü iki, iki tane ilk terimini ne vermiş? iki vermiş. Artı n'imiz ne burada bakın on iki eksi bir. D yerine ne yazacağım? Ortak farkını bakın A vermiş. A yazdım. Buradan ne gelir? on iki bölü iki altı. Parantez içinde dört artı on bir A gelir. altıyı içeriye dağıtırsak yirmi dört artı altmış altı A gelir diyoruz. Bir de ne var? İlk altı teriminin toplamı olan başka bir dizi var. Hemen onu da yazalım. altı bölü iki. iki tane A bir yani ilk terim. İlk terimi ne burada bakın? on dört verilmiş. on dördü yazıyorum. N'imiz burada altı eksi bir. Ortak farkımız ne? Bakın B olarak verilmiş. B diye yazıyorum. Burada ne yapıyorum? altı bölü iki üçtür diyorum. Parantezi yazıyorum. yirmi sekiz artı beş B eşittir diyoruz. üçü dağıtıyorum. seksen dört artı on beş B gelir diyoruz. Bu ikisi neymiş? Birbirine eşitmiş. O zaman ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. yirmi dört artı altmış altı A eşittir seksen dört artı on beş B diyebilirim. on beş B'yi bu tarafa, seksen dördü bu tarafa atarsam altmış altı A eksi on beş B eşittir seksen dört eksi yirmi dörtten altmış altı A eksi on beş B eşittir altmış gelir. Hepsi üçe bölündüğü için ne yapacağım? üçe böleceğim. üçe böldüğümde ne gelir? yirmi iki A eksi beş B. üçe böldüğümde ne geldi? yirmi geldi. Şimdi bu şunaya dikkat ediyorum. Bakıyorum beşin katı. beşin katı o zaman burada yirmi iki A'nın da beşin katı olması gerekir. Bizden en az değeri istediği için ve pozitif tam sayı dediği için A'ya beşin katı olan en küçük değer olan beşi verirsek yirmi iki çarpı beşten ne olacak? yüz on olacak. yirmiyi de bu tarafa attığımı düşünün. beş B'yi de diğer tarafa attım. Eksi beş B artı beş B oldu. doksan eşittir beş B gelir. Burada B ne olur? on sekiz olur diyoruz. A'ya beş verdiğimde B'nin en küçük değerini ne buldum? on sekiz buldum. İkisinin toplamının en az değerini istiyordu. beş artı on sekizden cevabımız yirmi üçtür diyoruz.